İzleyenimiz şöyle bir soru sormuş efendim. Sadaka-i cariyenin tersi bir durum olur mu? Çünkü bir zulüm binasının inşasında katkısı oluyorlar demiş. Bu konuda neler söyleyebilirsiniz affedersiniz?
Evet, teşekkür ediyorum. Soru biraz muğlak ama zannedersem, şimdi bizde biliyorsunuz kişi öldüğü zaman bir de onun namına hayır defterinin açık kalması anlayışı, inanışı var.
Evet. Ha. Hı. O var, evet.
Buna sadaka-i cariye diyoruz. Sadaka-i cariye demek devam edip giden, kapanmayan cariye, amel.
Amel.
E, bildiğiniz hani birisi bir okul yaptıysa okulu yapmak sevabını alır. Bu doğru. Ve içerisindeki öğrenci ne kadar çok öğrenci okursa onların öğrenmelerine sebep olduğundan dolayı da o okulda o öğrenim devam ettiği sürece o kişiye, yani bu ortamı hazırlayan kişiye de devamlı sevap yazılır. Sevaphanesi devam eder gider.
Evet.
Şimdi bunu dediğimiz gibi eskiden sadaka-i cariye, işte hani yol yapmak, çeşme yapmak, kuyu açmak vesaire gibi şeyler devam ederdi.
Örnek verilir.
Ee, ama en güzeli bunun okuldu. Şimdi okul hani insanı çok farklı bir şeye getirdiğinden dolayı, insanı yani beşerlikten insanlığa tırmandırdığından dolayı e, en hayırlı, en çok sevabı olan olay okul olayı.
Tabii.
Mesela bu.
Tabii.
Şimdi burada kardeşimiz diyor ki böyle bir sadaka-i cariyenin varlığını inanıyoruz.
Hı.
Peki birisi de diyor ki yani bir zulüm işi yapsa,
Hı.
yani o da yani aynen kötülük hanesine o da yazılır gider mi?
Tabii. Onu soruyor. Evet.
Yani öldüğü zaman onun kötülük hanesi kapanır mı? Yoksa o gittikten sonra da kötülük hanesine
Yazılır mı? O çığır açmış olduğu için hı.
bir şeyler onu devam eder gider mi? Evet.
Evet.
Evet. Şimdi e, tabii ki Kur'an'da e, değişik şeyler var. Ayetler iki şey var.
Hı.
Kıyamet suresinde ve Ali İmran suresinde bu şey vardı. Daha önce vefat ayetinde ayeti konu etmiştik. Kişi yünebbeul insâni yevmeizin bimâ gaddeme ve ahar. Kişi o anda yaptığıyla yapmadığıyla, yaptığıyla arkadan yapılanla haberdar edilir.
Evet.
Ayeti vardı.
Evet.
Bir de yine Ali İmran'da yevme tecidü küllü nefsin mâ ahlarat muhtaran diye bir şey var. Kişi ne hazırladıysa onu orada hazır bulacak.
Hazır bulur. Evet.
Şimdi bir de bu ayet var. Ama bu ayetlerin ötesinde bu konuları net olarak ifade eden ayet, herkes not alıp oradan tetkik etsinler. Nisa suresinin seksen beşinci ayeti.
Nisa seksen beş.
Evet.
Evet.
Şimdi ben mealiyle vereyim onu. Siz de oradan kontrol edin. Nisa seksen beş.
Evet.
Kim hayır ve iyiliklere aracı olmakla yardımcı olursa, orada men yeşfa'a diye şefaat sözcüğüyle geçer.
Evet. Diyor. Hmm, aracı.
Kim ki hayırda böyle yardımcı, öncü hmm. olursa bundan kendisine bir pay vardır.
Evet.
Kim de kötülüğe delil olmak ve yardım etmekle veya kötülük çığırını açmakla yardımda bulunursa ondan kendisine de bir günah payı vardır.
Evet. Bu çok açık ayet. Evet.
Allah her şeye güç yetirendir.
Güç yeter.
Bu ayet-i kerimeye baktığımız zaman evet, bir kötü çığır açan adam da,
Evet.
kötülüğe vesile olan adam da o kötülüklerden kendi kötülüğü yaptığı gibi Hı. kendisinden sonra o kötülüğü devam ettirtenlerin günahından da sürekli ona günah yazılacaktır.
Günah yazılır. Evet.
Bunu Mü'min suresinde ve değişik surelerde özellikle Firavun var ya, Firavun'la ilgili de bu orada söz konusu edilir.
Hmm.
O kendisi saptırdığı insanların da günahını çekeceği, yani onlardan da sorumlu olduğundan bahsedilir.
Çekecek.
Onun için özellikle her insan, bu ayet insana her şeyden evvel haddini bilmesi, hı. haddini aşmamasını öğretir. Başta bu ayet konusunda şunu bildireyim, bu ayet kapsamında özellikle din adamı diye bilinen kişilerin yanlış fetvalarının, yanlıştan doğan, yanlış hükümlerinden doğan, sadece o anki değil, yanlış işi yapanların da sorumluluklarını, veballerini alacaklarını bu ayet hükme bağlar.
Çok açık. Yani o fetva ile eğer bir yanlış yoldan milletin geçmesi sebep olmuşsa hapı yuttu demektir yani.
Evet. Evet, o fetva ile yanlış yapanlar da. Evet.
Of, çok korkunç.
Evet. Onun için sadaka-i cariye hem artıda, hayırda işler, hem negatif hem şerde o da işler.
Evet. Evet. İkisine de işliyor.
Her ikisinde de işler.
Evet.
Onun için her insan sorumlu. Yani burada biz buna tergip ve terhip diyoruz. Birisi, yani tergip ve terhip dediğimiz zaman birisi rağbet ettirir, insanı özendirir.
Özendirir.
Ee, yani hayır yapıp, daha çok hayır yapıp da yani ben gittikten sonra da e, yani bir sevabım olsun, hayır gelsin bana gibicesine.
Tabii. Evet.
Bir de terhip dediğimiz korku olayı vardı.
Korku var.
İnsanı da e, yanlış adım atmaktan engeller.
Evet.
Burada da bir korkuyu sağlar.
Bütün mesele haddini bilmekten geçiyor. Haddini bilmesi lazım insanın, değil mi efendim?
Evet, yani onun için sadaka-i cariye e, burada da işler. Bu ayette bu böyle.
Hmm.
Fakat ben burada sadece bunu demeyeceğim. Yani bu bir şeydir.
e, teoridir.
Teoridir.
İslam'da yani bilgi şeyidir.
Tabii.
Burada bunun pratikte Cenab-ı Hakk'ın gösterdiği iki tane e, ayet grubundan örnek vereceğim.
Örnek mi var efendim?
Evet. Nahil, birisi e, Nahil suresinin yirmi dört ve yirmi beşinci ayetleri.
Evet.
Bu da dikkate alınmalı. Şimdi ve onlara Rabbiniz ne indirdi denildiği zaman onlar kıyamet günü kendi günahlarını tam olarak yüklenmek ve bilgisizlikleri yüzünden saptırtmakla oldukları kimselerin günahlarından da bir kısmını yüklenmeleri için öncekilerin efsaneleri derler.
Hı.
Bu işte yanlış fetva veren, insanları yanlış yönlendirenler var ya, onların
Evet. Hı.
hem kendi suçlarıyla birlikte arkadan dalalete düşmüş insanların da günahını çekecekleri bu ayette vardır ve Cenab-ı Hak ayetin sonunu bir ünlemle bitirir. Dikkat edin, yüklendikleri şey ne kötüdür.
Allah Allah.
Onun için insan yani bu sadaka-i cariyenin negatif olanı, şerli olanına dikkat etmeli.
Çok dikkat etmek gerek.
Şimdi Ankebut suresinin on iki on üçüncü ayetlerinde yine bunun bir örneği var.
Gene örnek veriyor.
Ve kafirler, yani kafir dediğimiz zaman Allah'ın ilahlığını, Rabliğini bilerek reddedenler.
Reddedenler, örtenler.
Müminlere bizim yolumuza uyun. Kafire bak şimdi, mümine akıl veriyor. Kesinlikle sizin hatalarınız, günahlarınız biz yüklenelim dediler.
O çok söyleniyor bu söz. <laughs> Zamanımızda çok söyleniyor.
Ya şimdi hani ulan yap şunu da senin günahını ben çekeyim derler ya.
Tabii tabii. Çok oluyor bu.
He. Yani bak her toplumda var demek ki bu kitleden bu karakter yani.
<laughs> Evet, evet. Aynı insan neticede. Evet.
Oysa onların hatalarından ne olursa olsun hiçbir şeyi onlar taşıyıcı değillerdir.
Tabii.
Onlar kesinlikle yalancıdır.
Yalancı.
Böyle bir şey olmayacak. Onlar, işte esas vurgu noktası bu. Elbette kendi yüklerini ve kendileriyle birlikte nice yükleri de taşıyacaklar.
Üf, üf, üf. Kendi yükleriyle birlikte.
E tabii kendi yüklerini ve kendisiyle birlikte daha başkalarının nicelerinin yüklerini taşıyacaklar.
Nice.
O önder oldukları var ya, aldattıkları insanların suçlarından, günahlarından suçlar ne kadar günah doğuyorsa onlardan o kadar da onlara yüklenecek.
Kandırdı. Evet. Çok korkunç bir şey efendim.
Onun için sadaka-i cariye dediğimiz zaman sadaka-i cariye zulümde, kötülükte, şerde de devam eder.
Evet. Evet.
Allah yani hepimize izan, vicdan, irfan versin.
Evet. Amin.
Hepimizi akıllı davranmaya yöneltsin yani.
Çok teşekkür ederiz.
Onun cevabı da bu.
Çok sağ olun efendim.
Evet.
Ağzınıza sağlık.
Allah razı olsun. Evet.